Bu sodyum. Büyük problem çıkar. Bu sodyum. Kendi başınıza yapmayın. Bu sodyum. Vallahi çok kötü olur. Abo, çok sıkıntı olur. Bu sodyum. Bu sodyum. Bu sodyum metali. Daha doğrusu zeytinyağının içindeki sodyum metali. Şöyle göstereyim. İçinde küçük parçalar halinde sodyum metali var şu anda. Çünkü sodyum metali inanılmaz derecede reaktif bir madde. Bu yüzden doğada tek başına bulunmuyor. Genelde bileşikler halinde bulunuyor. Özellikle de suyun içerisinde inanılmaz bir aktiviteye girdiği için onu zeytinyağının içinde muhafaza ediyor. Bu sodyum metali o kadar reaktif bir madde ki havadaki nemle bile etkileşime giriyor. Buluttan nem kapıyor yani o derece. O yüzden biz de onu böyle havanın suyun olmadığı bir ortama aldık. Zeytinyağının içerisine koyduk. Biz bunu alıp suyun içine atsak açığa çok büyük miktarda hidrojen gazı çıkabilir ki biz bunu istemeyiz. Neden? Çünkü hidrojen patlayıcı. Ama bence bunu deneyelim ya. Vallahi deneyelim. Yapalım mı? Suyun içine atalım mı? Atalım bakalım ne olacak ya. Ne olacak abi? Deniyoruz sonuçta. Değil mi? Evet, şimdi sodyum metalini suyun içine atacağım ve bakalım neler olacak. Malzemeler: sodyum metali, suda çözülmüş klor, su, beher, tuz. Deneylerimizin vazgeçilmezi su. Şimdi küçük bir parça alacağım. Ne kadar küçük alsam o kadar iyi. Büyük parçada büyük gaz açığa çıkar. O yüzden şöyle küçük bir parça seçeceğim. Bu deneyi evde yapmayın. Vallahi çok kötü olur. Çok sıkıntı olur. Büyük problem çıkar. Bir daha söylüyorum, evde yapmayın. Ya evin dışında da yapmayın ya. Kendi başınıza yapmayın. Yanınızda biri varken de yapmayın. Onun için de kötü olur. <laughs> En iyisi yapmamak. Yani bu deneyi yapmak hiç hayra alamet değil. Şimdi küçük bir parça aldım. Daha küçüğü yok mu ya? Bakayım. Evet, küçük bir parça. Şimdi bunu suyun içine atıyorum. Evet, bakın. Hemen hareket başladı. Abo. Sodyum metali şu an oksitleniyor. Suyun içerisinde gördüğünüz gibi hemen tepkimeye girdi ve ne oldu? Bir şeyler oldu. Sodyum metali suyun içinde oksitlendi ve sodyum hidroksit oldu. Şu an bu bileşik sodyum hidroksit. Bir de bugün elimde çok ilginç klor var. Buna kesinlikle dokunmuyorum. Dokunmayacağım. Bunu kapağını açmayacağım. Çünkü klor çok zehirli. Evet. Bir de flor var. Bunun abisi, o daha zehirli. Ama klor da yeterince zehirli yani. Ona da o yüzden hiç kapağını falan açmıyorum. Şimdi ben bu aşırı zehirli ve çok tehlikeli iki maddeyi karıştırırsam ne olur? He? Ne olur? Burası patlar mı? Bütün dünya havaya uçar mı? Evren yok mu olur? Güneş patlar, hidrojen patlamaları olur, yok mu oluruz? He? Gölgemiz mi iyi yerde şey yapar? Atom bombasını mı şey yaparız? Ne olur?
Aha da bu. Tuz. Bildiğin sofra tuzu. Şu ikisinden bu çıktı. <laughs> Bu nedir ya? Sodyum klor işte. Naci. Bunu bu kadar büyütmeye gerek yok. Tuz. Bak. Neden naci dedim? NaCl yani sodyum artı klorun birleşmesinden oluşan madde tuz denir. Biz de buna kısaca naci derdik hatırlamak için. Siz de öyle yapıyorsunuzdur eminim. NaCl. NaCl etme bu aşk değil. <laughs> Evet. Kafamı karıştırdınız bak ha. Tamam. Sodyum. Şöyle abi koyalım. Buraya bir artı. Şunu da çekeyim şuradan. Klor. Şuraya bir eşittir. Tuz. Gördüğünüz gibi ne oldu? İki element özelliklerini kaybetti ve yeni bir madde oluşturdu. Zaten bir tepkimenin de kimyasal olduğunu söylemek için böyle bir şey olması gerekir. Yani özelliklerini kaybederler ve yeni bir bileşik oluştururlar. Mesela su. Su neyden oluşuyor? Hidrojen ve oksijen. Hidrojen patlayıcı, oksijen yanıcı. İki tane tehlikeli maddeden hayatın kaynağı olan su oluşuyor. Tamam, tuz için aynı şeyi söyleyemeyebiliriz ama tuz da çok önemli yani. Evet, işte bunlar hep bilim, hep kimya yani. Bunları şey yapalım, öğrenelim hep birlikte. Tuz dedik mi de öyle sadece sofra tuzu gelmesin aklımıza. Nedir tuz? Asit ve baz tepkimesi sonucunda oluşmuş iyonik bileşikler. Sofra tuzu da onlardan bir tanesi. Evet, şimdi de sorum geliyor. Soru. Sodyum metali suyla reaksiyona girdiğinde açığa hangi gaz çıkar? A. Oksijen, B. Hidrojen. Cevaplarınızı yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Haftaya yepyeni bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.